Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Trabzonspor'un Başakşehir maç öncesinde bir video hazırlamak istedim. Muhtemel kadrolardan bahsedeceğim ve tabii bütün bunlara gelmeden önce hepimizin de bildiği gibi dünyayı saran bir koronavirüsü var ve bu koronavirüsünden dolayı dünyanın birçok yerinde ligler ertelendi veya taraftarsız oynama kararı alındı. Bu Türkiye'de de gerçekleşti bu hafta itibariyle. Türkiye'de maçlar taraftarsız, seyircisiz oynanma kararı alındı. Bence çok yerinde bir karar. Çünkü insan sağlığından gerçekten önemli hiçbir şey olmadığını düşünüyorum ben. Gerekirse de liglerin ertelenmesi gerekiyor. Çünkü bu virüs gerçekten çok hızlı yayılan ve birden büyüyebilen bir tehlike oluşturuyor. Çünkü direkt temasla geçebilen ve el ele tokalaştığımız zaman bile tehlike yaratabilen bir virüsle karşı karşıyayız. Devletimiz gerekli önlemleri aldı. Dünyadaki etkisine bakıldığı zaman çok ciddi boyutlara ulaştı. Ancak Türkiye'de henüz Allah'a şükürler olsun ki 2 tane vaka var ve bu vakaların da durumunun iyi olduğu söyleniyor. İnşallah bu vakalar da atlatır ve Türkiye bu virüsü kayıpsız atlatır diye düşünüyorum ben. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir durum. İnsanın rahatsız eden, huzursuz eden bir durum. Şu an dışarıya çıktığım zaman bakıyorum herkesin elinde bir dezenfektan, herkesin elinde bir kolonya ve dezenfektan bulması da zor. Dezenfektanları 3-5 katına satıyorlar arkadaşlar. İlk koronavirüs çıktığı zaman maske aldım. Maça geleceğim. Maça gelmeden önce biraz sohbet edelim. İlk koronavirüs çıktığı zaman size yemin ediyorum 25 TL'ye maske aldım. Aynı eczaneye gittim ve aynı eczanede dün 125 lira dediler maskeye ve ben şok oldum ve kendisine söyledim. 2 ay önce bana 25 liraya sattınız bu maskeyi, neden 125 lira dedim. Şimdiki aldığı tedarikçiden güya 100 küsür TL'ye geliyormuş da 3-5 lira kar ediyoruz diyerek beni gönderdi. Bu bir eczaneci düşünün yani arkadaşlar ki açık alanlarda, kara borsada artık <laughs> neler yapıyorlar bilemiyorum. Dezenfektanlar, küçük dezenfektanlara 50 lira verdik. Aldık tabii ki mecburen. Hani yarın neyle karşılaşacağımızı bilmediğimiz için biz de kendi çapımızda bazı önlemler aldık. Umarım çok fazla uzamadan da bu mikroptan kurtulmuş olur tüm dünya diye dua ediyorum. Zaten havalar ısındığı zaman da bu mikropların öleceği söyleniyor. İnşallah öyle olur ve çok fazla daha fazla büyümeden insanların gerçekten stres ve sıkıntıya soktuğunu düşünüyorum. Uzamadan biter diye ümit ediyorum. Maça gelecek olursak Trabzonspor Başakşehir maçı şampiyonluk maçı gibi bir maç. Bu hafta Galatasaray'la da Beşiktaş oynayacak. Gerçekten çok kritik bir hafta. Trabzonspor bu maçtan galibiyetle ayrıldığı takdirde bence çok büyük bir adım atmış olacak. Ama Trabzonspor'da gönül ister ki taraftarıyla beraber, coşkulu taraftarıyla beraber bu maçı oynamasıydı. Gerçekten büyük bir handikap olacak. Trabzonspor'u etkiler mi? Bence etkiler. Çünkü taraftarın ateşleyici gücünü kullanan bir takım Trabzonspor. Ama ben Trabzonspor takımının kadrosunun Başakşehir kadrosuna göre daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yeter ki Trabzonspor takımı, Trabzonsporlu oyuncular bu maçı asılsınlar ve istesinler ki Trabzonsporlu oyuncular bu sene büyük maçlarda iyi oynadılar. Böyle önemli maçları iyi oynadılar. Ben gene iyi oynayacaklarını düşünüyorum.
Dün akşam öncelikle Başakşehir takımından başlayalım. Dün akşam ben Başakşehir takımını Avrupa Kupası'nın maçını izledim. Ve Başakşehir takımı gerek ligde olsun gerek Avrupa'da hiçbir şekilde sistemini bozmuyor ve aynı oyun formatı içerisinde oynuyor. İyi bir defans hattı var. Ben defans hattını çok beğeniyorum. Özellikle bek oyuncuların bence Türkiye'deki en iyi bekler diyebiliriz. Takım halinde iyi oynayan bir takım. Orta sahasını ben çok fazla beğenmiyorum. Mahmut, İrfan ve Alexis. Bu İrfan ve Alexis iyi oyuncular ama ikisi de tek yönlü oyuncular olduğunu düşünüyorum ve geriye yardımlarda biraz zorlanıyorlar ve iki yönlü oynamaya çalışsalar da bunu bence çok fazla başardığını söyleyemeyiz. Mahmut orta sahada defansın önünde sigorta görevini görüyor. Zaman zaman stoper de oynayabilen ve iyi bir oyuncu Mahmut. Mahmut defansı toplayan, dönen toplar alan oyuncu. Başakşehir'in en önemli yönü hücum hattı olduğunu düşünüyorum. Özellikle Visca, Demba Ba ve Sivelli. Sivelli zaten sakatlandı. Bizim maçta oynamayacak ama Demba Ba'nın defansın arkasına koşulara, yandan gelecek ortalara çok dikkat etmesi gerekiyor Trabzonspor defansının. Demba Ba'ya bir kere odaklanması gerekiyor. Visca özellikle topları taşıyan oyuncu. Ceza sahasına çevresinde çok fazla dolanan, ceza sahası yayından da etkili şutlar atan bir oyuncu. İrfan Can da aynı şekilde. Visca'ya Novak'ın kesinlikle yakın, yakın oynaması gerekiyor. Eğer Novak gerekirse Novak öne çıkmadan Visca ile adam adama bir pozisyonda oynarsa Novak'ta bu güç var. Visca'yı iptal eder diye düşünüyorum ben. Çünkü Başakşehir takımının en önemli oyuncusu Visca ve Demba Ba. Bu iki oyuncuyu tuttuğu takdirde çok büyük sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Normalde Sivelli'de oynasaydı Demba Ba'nın yanında forvet ikiliyordu. Sürekli yer değiştiriyorlardı. Özellikle Visca'nın getirdiği toplarda ya arka direkte ya yayda bulunuyordu ve gol yollarında etkili bir oyuncu. Onun olmaması tabii Trabzonspor için olumlu bir görüntü. Defansta da Epureanu yok. Epureanu'nun olmaması da iyi. Çünkü Epureanu oyuna topu çok iyi sokan, tecrübeli ve bu ligi iyi bilen, tanımış bir oyuncu. Onun olmaması da güzel bir avantaj olduğunu düşünüyorum ben. Bu iki oyuncunun olmaması Trabzon'un işine gelecektir. Başakşehir takımı beklerini çok fazla öne çıkartıyor. Bu bekleri öne çıkarttığı zaman arkası çok boşalıyor. Özellikle bekler öne çıktığı zaman bu bekler orta sahaya arkadaşlar beşliyor ve orta sahada oyuncu sayısı olarak senin orta sahana göre daha fazla oluyor. 5'e 3 gibi bir orta saha şekline dönebiliyor birden. Ve Başakşehir topa hakim olmasının en büyük nedeninden bir tanesi beklerinin de orta sahaya gelerek orta sahayı beşlemesi diye söyleyebiliriz. Buna Trabzonspor'un önde oynayan Nwakaeme ve Abdülkadir Ömür'ün cevap vermesi gerekiyor. Bekleri kesinlikle takip etmesi gerekiyor ve beklerini orta sahaya geldiği zaman onlar da alanı daraltarak orta sahadaki sayıyı eşitlemeleri gerekiyor. Trabzonspor'a bence Başakşehir'in önlem alması gerekiyor. Trabzonspor'un çok fazla önlem almasına gerek yok. Visca ve Demba Ba'yı durdurduktan sonra. Çünkü Trabzonspor'un kadrosu Süper Lig'deki bence en iyi kadrolardan bir tanesi. Başakşehir kadrosundan da bence iyi bir kadrosu var. Trabzonspor takımının yapması gereken şey, Başakşehir çok fazla topa sahip olmak isteyecek. Bir kere bu direncini kırması gerekiyor ve topa sahip olan takımın Trabzonspor olması gerekiyor. Çünkü ben her zaman söylüyorum, en iyi savunma topa sahip olan takım en iyi savunma yapan takımdır arkadaşlar. Topa sahip olduğun zaman sen gol yemezsin. Bu bir kere en önemli detaylardan bir tanesi. Trabzonspor'un yapması gereken bir diğer detay da Başakşehir'in dediğimiz gibi bekleri öne çıktığı zaman arkası çok boş kalıyor. Eğer Başakşehir'in beklerin arkasını kullanmayı başarabilirse, ki bence başarabilir. Nwakaeme ve Abdülkadir Ömür bunun üstesinden gelir diye düşünüyorum ben. Ekuban'ı hani muhtemel kadrolarda konuşacağım. Onu anlatacağım sizlere hani nasıl bir kadro yapısıyla çıkabilir diye. Trabzonspor beklerin arkasını kullanır, kanatları kullanır ise bence etkili olacaktır. Sörloth'un son durumu, Sörloth'un çekilen MR'ında bir problem yok. Oynayacak raporu verildi. Ancak Sörloth'un ağrısı olacaktır, şişlikleri olacaktır. Ödemi de olduğu için iyi bir bandaj yapılması gerekiyor. Gerekirse uyuşturulabilir o bölge. Çünkü çok fazla uyuşturulmasında bir problem yok. Zaman zaman hani oyuncuların başına gelir ve bu şekilde oynar. Ben de oynadım. Çok oynayan arkadaşım da oldu. Onun için bir problem olacağını düşünmüyorum. Sadece oyuncunun canı yanabilir. Biraz tedirgin başlayabilir maça. Bir tek dezavantajı olur diye düşünüyorum ben. Trabzonspor'da Kamil Ahmet 6 hafta yok. Sörloth oynayacak, durumu iyi. Ve çıkacak olan kadronun ben kalede Uğurcan Çakır'la başlayacaktır. Uğurcan Çakır zaten artık biliyorsunuz takımın kaptanlarından bir tanesi. Sağ tarafta Pereira oynayacak. Uzun süredir oynamıyor ama bence bu maçı kaldıracak bir tecrübesi. Onun için Pereira ile başlayacaktır. Costa, Campi, Novak. Bu defans dörtlüsü çok dikkatli olması gerekiyor. Bu defans dörtlüsünde özellikle Novak çok iş düşecek. Visca'ya çok dikkat etmesi gerekiyor. Visca özellikle arkasına çok top isteyecek ve sırtı dönük top alıp içeriye girmeye çalışacak. Bunları engellediği takdirde Başakşehir'in bir tarafını kitlemiş olacağız. Orta sahada bence Ndiaye ve Obi Mikel Malatya maçında dinlendirdi diye düşünüyorum ben hocanın. Ndiaye ve Obi Mikel'de ciddi bir düşüş var. Ben de bunu görüyorum. Sizler de görüyorsunuz. Özellikle Obi Mikel'de bayağı bir düşüş var. Ndiaye'de yapmak istediklerini yapamıyor. Obi Mikel ve Ndiaye'yi ben bu maçta değerlendireceğini düşünüyorum. Sosa ile beraber. Sağ tarafta Abdülkadir Ömür, sol tarafta Nwakaeme, ileride de Sörloth'la çıkacaktır. Ekuban'ı hamle oyuncusu olarak bekleyecek. Sörloth'un durumuna göre değerlendirebilir. Belki Sörloth'un durumu maç saatinde kötüye giderse Ekuban'la da başlayabilir. Şöyle de yapabilir. Ekuban'ı koyup Ndiaye ve Obi Mikel ikilisinden birini oynatmayarak Abdülkadir Ömür'ü de Sosa'nın yanına koyabilir. Hani bunları hoca değerlendirip yapacaktır. Çünkü Trabzonspor takımının gerçekten bakıldığı zaman geniş bir kadrosu var. Şu an sakatlar da döndü ve çok fazla eksi olduğunu düşünmüyorum ben. Trabzonspor bu maçı şampiyonluk maçı olarak görmesi gerekiyor. Hırslı ve istekli olması gerekiyor. Taraftar da yok bu maçta. Maçın hakemi de zaten ortada, diyecek fazla bir şey yok. Geçtiğimiz Malatya maçında Gene yanlışlıklar yapıldı. Gol öncesinde faul vardı, görmedi, golü verdi falan. Maçı nereden nereye geldi gene. Demek istediğim şey arkadaşlar, çok konsantre ve dikkatli olduğu zaman Trabzonspor'un ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Mutlaka kaybetmeden bu maçtan iyi bir skoru alırsa süper olur. Hepimizi <laughs> çok mutlu ederler ve çok büyük bir adım atmış olurlar. Diyeceklerim bu kadar. Bir iki gün var maça. Ben biraz sizden gelen talepler doğrultusunda biraz erken çektim videoyu. Son gelişmeler olursa onunla alakalı da tekrar video çekebiliriz. Sizlerden gelen soruları da değerlendiriyorum. Sizlerden gelen istekleri de değerlendiriyorum arkadaşlar. Şunu da ekleyeyim ben. Hepimiz de biliyoruz, NBA'de maçlar ertelendi. Dünyada futbol ligleri ertelendi falan. Juventus takımında iki tane çok önemli oyuncu da virüs çıktı. Arsenal'in teknik direktöründe virüs çıktı. Cristiano Ronaldo dönmüyor. Yani Türkiye dünyada da bir kaosa doğru gidiyor. Futbol sektöründe de bir problemler olmaya başladı. Gerçekten insanları tedirgin ediyor. Şimdi liglerin ertelenmesi gerekiyor. Çünkü oyuncular sürekli bir uçakla seyahat haline girecek. Ve çok fazla insanla muhatap oluyorlar. İster istemez insan kendini karantinaya almak isteyebilir. Çünkü özellikle Avrupa'da zaten çok büyük ciddi problem var. Orada ertelendi. Bundesliga'yı 2 Nisan'a kadar ertelediler mesela. Bizim de şöyle bir 15-20 günlük bir süreçte ertelense, herkes şöyle 15-20 gün bir görebilsek ne var, ne oluyor, ne bitiyor, virüs artıyor mu, çoğalıyor mu, azalıyor mu, kaldı mı? Hani bunlar insan görebilse daha rahat nefes alacak, daha rahat konsantre olacak. Çünkü şu anki ortamda inanın futbolcuların yapmış olduğu seyahatlerde huzursuz olacağı, stres olacağı, maça odaklanamama durumları olabilecek. Yanına birisi gelse çekinecek. Yani şu an gerçekten böyle bir durum var. Çok fazla abartmadan, çok fazla da büyütmeden bu durumu geçiştirmesi gerekiyor devletimizin. Çünkü şu anda Türkiye'de iki tane vaka var. Çok büyük bir problem gözükmüyor ama tedbiri almak gerekiyor. Biz tedbir alalım, gerisi Allah'tan diyelim. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmanızı bekliyorum. Sorularınızı bekliyorum aynı şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.